Evet Mert Bey, merhabalar.
Merhaba.
Oy kullanıldı efendim, vatandaş görevi yapıldı. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi işte mutluyuz.
Hı hı.
<laughs> Diğer vatandaşımız nerede? <laughs> Güzel bir gün. Ondan sonra hava da gayet işte uygun.
Hı hı.
Herkesin oy kullanması için ortam gayet demokrasiye müsait.
Hı hı.
O yüzden herkese oy kullanmaya çağırıyoruz. Sizlerin vesilesiyle de. Umarım Türkiye için, İstanbul için en hayırlısı olur.
Efendim size de teklif gelmişti bir siyasi partiden adaylıkla ilgili.
Evet.
Sizin de kendiniz açıklamanız vardı. Neler söylemek istersiniz konuyla ilgili?
Vallahi siyaset çok uzun bir yolculuk.
Hı hı.
O yüzden hani benim çok onore olduğum farklı teklifler geldi bu geçtiğimiz bir 15 yıl içinde falan.
Hı hı.
Ama ben böyle sivil toplumda da böyle etkili çalıştığım için şimdilik siyaset dışı partiler üstü çok değerli ekip arkadaşlarımla işler yapıyoruz. 100 binden fazla gönüllümüzde 81 ilde aktif çalışıyoruz. Dolayısıyla benim için bir değer kıstası yok tabii. Hangisi daha değerli, o daha değerli, bu daha değerli ama şimdi siyasetten üstü yapıların üzerinde tam da toplum için bir arada çalışabildiğimiz bir imkana sahibiz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ben onun biraz daha keyfini, mutluluğunu, hep birlikte başarıya ulaşmanın kolektif duygusunu yaşamayı tercih ediyorum diyebilirim.
Hı hı. Reddetme sebeplerinde çok fazla projem var diye bir açıklama vardı yanlış hatırlamıyorsak. Bir de Hatay için istemişlerdi değil mi efendim? Yanlışımız varsa düzeltirseniz.
Evet, ben Hataylıyım. Baba tarafından da Hataylı olduğum için orada maalesef hem depremde kayıplarımız oldu hem çok ciddi bir aile topluluğumuz orada.
Evet. Hı hı.
Ailemizin baba tarafı Adana, Hatay, Maraş, Gaziantep taraflarında yerleşikler ağırlıklı.
Hı hı.
Hatay'da öyle olmak üzere. Bir yandan da orada tabii aktif faaliyet yürütüyoruz. Böyle 60 kişilik bir ekibimiz var.
Hı hı.
Hem Hatay'da hem Adıyaman'da hem Maraş'ta hem Adana'da ve Gaziantep'te olmak üzere. Dolayısıyla ondan dolayı da herhalde öyle bir oraya doğru çalıştığım için öyle bir teklif geldi.
Hı hı. Efendim spor dünyasından da mesela Gökhan Zan adaylığını belirtti bir partiden kendisi.
Doğru.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Mesela kendisi şu anda aday.
Vallahi siyaset dediğim gibi bambaşka bir yolculuk.
Hı hı.
Kişinin eğer böyle bir o gömleği giymek için, o yolculuğa çıkmak için böyle bir isteği varsa, böyle bir enerjisi varsa, belki bir ekip arkadaşları, bir inancı varsa buraya dair, herkes girip bir şekilde bir parti üye olabilir, çalışabilir, aday olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla her birimizin demokratik hakkı. Bu yola çıkan herkesin hangi partiden olursa olsun yola açık olsun. Önemli olan çünkü Türkiye için çalışmak.
Hı hı.
Böyle.
Çok teşekkürler efendim. Siz neler söylemek istersiniz?
Vazifemizi yerine getirdik.
Hı hı.
Oyumuzu kullandık. Hayırlısı olsun hepimiz için inşallah.
Çok teşekkürler.
Çok göremiyoruz aslında sizi İdil Hanım. Siz neler yapıyorsunuz? Her şey yolunda mı?
Siz neler yapıyorsunuz? Siz neredesiniz?
Biz çalışıyoruz. <laughs> Bildiğiniz gibi.
<laughs> Çocuk olunca tabii ki daha başka oluyor ama iyiyiz. Her şey yolunda. Havalar güzel. <laughs> Keyfimiz yerinde çok şükür, bir yaramazlık yok.
Bayram da geliyor. Var mı plan? Yaz da geldi malum.
Evet, bayramda ailemizle olacağız.
Hı hı.
Buradayız ama yaz için heyecanlıyız, evet. Yaz programlarına başladık.
Peki o zaman çok çok teşekkürler.
Çok
Sağ
<laughs>
teşekkürler.
olun.
Kolay
Kendinize iyi
Sağ olun.
gelsin.
bakın. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.